Eğer hala şarjım varsa videoya başlıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sesim neden bir garip hissettim kendimi? Kendimi bir garip hissettim. Sanki sesim çıkmıyormuş gibi hissettim. Bu ne lan? Öyle duruş mu var? Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Allah'a çok şükür ben de çok iyiyim. Soranlara çok teşekkürler, sormayanlara da canları sağ olsun diyelim. Güzel bir günden herkese merhaba. Şarjım çok az, videoda yarıda kalırsa hiç sıkıntı değil. Gittiğimiz yere kadar yeni bir yol yapılıyor Karabük'e. Bunu ben size göstermek istiyorum. Çünkü Karabük'te yaşayan arkadaşlarım çok iyi bilir. Karabük biraz böyle gelişmiş bir ülke değil. Yani böyle biraz geride kalıyor. Ve böyle hep böyle ana yollarda görürüz. Böyle yolda gideriz. Böyle karşı şerite geçer yol. Ya bu çok normal bir şey ama Karabük'te ben bunu yaşadığım müddetçe ilk defa görüyorum.
Devletimiz devlettir. Türk Cumhuriyeti'nin.
Yol yapımından dolayı karşı şeride geçiyoruz ve bu anı da kameraya kaydetmek istedim. Umarım o anı çekebilirim. Tek isteğim yani buraya çekmek. Gerisi pek de önemli değil. Çekilmezse de sıkıntı değil. Ya tamam, bunu şu an izleyenler, diğer illerden izleyenler diyebilir şu an. Ya adama bak, ben bunu her zaman yaşıyorum, her zaman görüyorum. Sanki çok acayip bir şeymiş gibi kayda alıyor demeyin. Dediğim gibi arkadaşlar, ben bunu ilk defa yaşadığım müddetçe Karabük'te on yıldır yaşıyorum. Yaşındayım bu arada. Bunu da buradan söylemesem daha iyiydi. Neyse, bu anı keseriz. Kaç yaşımda olduğumu göstermeyeyim size. <laughs> Yaşadığım müddetçe ilk defa görüyorum ve bunu da çekmek istedim. Buraya ne yaptıklarını tam olarak bilmiyorum. Yeni altyapı yaptıklarını söyleyenler de var. Yolu geliştirenler de var. Bunu tabii video çektikçe siz de görmüş olacaksınız. Hem ben bu, bu yolun yeniliğini ilk defa gördüğümü çekmiş olacağım. Hem de bu yolun geliştirildiğinin ilk anını çekmiş olacağım. Yani kimse dalga geçmesin kardeşim. Vlog çekiyoruz. Birkaç ay sonra ya da birkaç yıl sonra burayı tekrardan çektikten sonra vay be önceden yol böyleymiş diyeceksiniz. Ben ne diyeceğim? İnşallah video şu an kayıttadır. Kayıttaysa ne mutlu bize. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Çok teşekkürler. Aynı soruyu ben tekrardan sordum. Bundan önce bir video daha çektim. Mondial K D yüz yirmi beş F parça sıkıntısı ne durumda? Bunu çektim. Onu da izlemeyi sakın unutmayın. Kısa ve öz bir video oldu. Kimseyi yormadan, kimseyi daha çok incitmeden kısacık anlattım. İncitmek ne alaka bilmiyorum. Arada böyle saçma sapan sözler çıkabiliyor.
Benim oğlum sakattır.
Buradan çarşıya gireceğim ben. Ondan sonra aydınlık evlere gideceğim.
Kalkışta Tofaş'ı yok Tofa lan oğlum gitsene lan. Arabanın markasına bakacaktım, adam kalkış yapmadı. He, tipoymuş. Tofaş'ı geçemedik kalkışta diyecektim. Aynı zamanda da adama girecektim. Onun için trafikte en ufak dalgınlık büyük sonuçlara yol açabiliyor. Bu yüzden özellikle biz motorcu olarak çok dikkat et, çok dikkat etmemiz lazım. Her an bir yerde böyle dengesiz araba sürenler çok. Daha fazla da duyar kasmadan videomuza devam edelim. <laughs> Memleketimizde zaten duyar kasan insanlar sürecek dolu. Bir de benden çekmeyin. Şu an Karabük merkezdeyiz, çarşıdayız. Buralarda hiç video çekmedim diyecektim ama ilk videom Karabük çarşıdadır.
Kendimden tanıtacağım bugün. Ee, videomuzun konusu yok.
Yani ilk videom böyle bomboş gezdim. Ya motorda bir de şöyle bir güzellik var. Bu söylenmiş bir söz ama bir de benden duyun. Motoru bir yere gitmek için sürmeyeceksin. Motoru sürmek için bir yere gideceksin. Öyle daha zevk veriyor. Öyle keyfi daha çok çıkıyor. Oo, burayı da parçalamışlar. Burayı ne yapmışlar ya? Neden sanki video çekmek çok acayip bir şeymiş gibi herkes bana bakıyor? Ya bu niye buraya girmiş oğlum, her tarafa girmiş. Kabloyu, kamerayı görenler böyle garip garip bakıyorlar ya. Neyse. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Söylemeyi unuttum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.